Ideapol, karma karışık sosyal medya hesaplarımın düzenlenmesinde bir numaralı bana katkıyı sağladı. Güler yüzlü ekibiyle sosyal medyama değişik bir hava kattı. Takipçilerim de bundan gayet memnun oldu. Ideapol demek enerji demektir. Ekibin enerjisine hastayım. Her çekimde coşkulu ve güler yüzlü bir ekip var. Çok memnunum. Favori Ideapol çalışanım Batıkan. Batıkan'ı yaklaşık yedi yıldır tanırım. Üniversite hayatımızda beraberdik. Beraber çok mesafe kat ettik. Çok projede bir araya geldik. Medya başarı ödüllerini yaptık. Çok fazla emek harcadık. Çok güzel işler yaptık. Şimdi de hepimiz o zamanların faydalarını görüyoruz. Ideapol'le yaşadığım en bana cinnet geçiren anı ilk videomuzda Furkan her defasında hocam kayıttayız. Başlıyorum anlatmaya. Hocam olmadı bir daha. Hocam kayıttayız. Olmadı bir daha. sekiz ya da dokuz en son dedim ben yapamayacağım. İşte orada cinnet yaşadığımı düşünüyorum. Diyorum, herkese tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten sosyal medya özellikle yoğun iş temposunda çalışanlar için kontrol edebilmesi çok güç bir alan. Marka oluşturmak istiyorsanız, yani bundan beş sene sonrasını, on sene sonrasını düşünüyorsanız bunu kesinlikle tek başınıza yapamazsınız. Ideapol gibi profesyonel bir ekibin desteğini almak zorundasınız. Ideapol size değer katar.